Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden bir sosyal deneyle beraberiz. Eminiz ki Anadolu insanının yardımseverliğini bir kez daha tüm dünyaya göstereceğiz. Biliyoruz ki bu topraklarda yardımsever insanlar olduğu sürece hiçbir çocuk aç yatmaz. Bakalım şuradaki beyefendi dışarıdan göründüğü kadar merhametli mi? Selamünaleyküm amca.
He.
Amca yanlış anlama, dilenci değilim, öğrenciyim. Babama da bir şey söyleyemedim. Üç gündür çok açım.
Ha.
Yani varsa şuradan bir şeyler falan yiyebilir miyim? Yemek söyleyebilir misiniz?
Çok anlamadım ne dediğini vallahi.
Ya, vallahi diyorum ki amca şuradan üç beş parça ekmek alabilir miyim? Çok acıktım.
Bana ne oğlum, ne yapayım? Allah Allah.
Yani yok mu şurada üç beş parça ekmek, bir şeyler yiyemez miyim?
Oğlum üç beş parça ekmek dediğin çok önemli bir şey yani. Ne demek ya üç beş parça? Üç beş parça dünyanın parası ya. Git Allah'ını seversen başka bir yer. Seçkin oğlum, alın bunu buradan hadi.
Amca sen iyi bir insansın.
Ya sana ne benim iyiliğimden kötülüğümden de hadi git lan. Lan amına koydum. Sen kimin masasından mal alıyorsun lan?
Şap.
Bir dakika lan. Benim masamda kimse şekil yapamaz ha. Sana şimdi hak ettiğini yaşatacak abin. Ulan bu kemer niye çıkmıyor?
Ya.
Amına koydum.
Amca.
Amına koydum. Tut ulan. Amcaymış. Kimin ulan?
Amca dur amca.
Kimin ulan?
Amca ne yapıyorsun?
He?
Gözünü seveyim dur.
Ne lan, ne oluyor? Sen kimsin lan?
Amca biz sana sosyal deney yapıyorduk ya. İnternette paylaşacaktık tüm dünya görsün diye.
Bu mu?
Evet. İnternette paylaşacağız.
Hah. Benim canım, ben de. Ben de prova niyetine yapmışım. Otur kurban olayım. Et senin, gel. Gel gel, kuzunun en güzel yeri. Bak daha dokunmamışım. Sadece domatesle sarımsağı aldım. Gel. Ver oradan ekmeği. Gel kardeşim, yakına gir biraz. Kaç dakika kalıyoruz böyle?
Yüz bin like var.
Hele bize çay da getir. Vallahi ben de yani mahcup duruma düştüm sen geldi. Tamamıyla şakadır yani. Hani bu da benim kartım. Onu da takdim edeyim sizin huzurunuzda. Ben de Ağrı Dağı'nın sahibiyim. Ha. Bunu da buyurun. Bu da benim kartım. Benim kardeşim şimdi sen öyle görünce. Ha. Ha. Ya bizim Anadolu'nun misafirperverliğine nasıl şey olduğunu da şey yapın. Ya yanlış anlamazsan ben şimdi bir öğün yiyorum. Hani hep böyle gelen giden oluyor. Beni de tanıyorlar burada. Ben onlardan biri zannettim. <laughs> Sen öyle olur mu? Al kardeşim benim.
Teşekkür ederiz, sağ olun.